Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Tozkoparan İskender yeni sezonunun ne zaman başlayacağı hakkında konuşacağız. Bildiğiniz üzere Tozkoparan İskender dizisinin önceki sezonu büyük bir heyecana sahne olmuştu. Mavi Ay takımı zaman bozanların Pençe takımı olduğunu öğrenmişti. Başta zaman bozan olmayan, sadece Pençe takımında yer alan Ceren, Pelin ve Bora'yı da ilerleyen bölümlerde zaman bozan olarak gördük. Bildiğiniz üzere Cenk onları kandırmış ve Mavi Ay'a düşman yapmıştı. Final bölümünde ise Mavi Ay ve Pençe arasında büyük bir savaş çıktı. Pençe yine zamanı bozmak istiyordu. Mavi Ay ise tabii ki onları durdurmak istiyordu. Çıkan bu savaşta İskender ve Cenk karşı karşıya geldi. Hepimizin beklediği o an yaşanıyordu. Bir yanda dünyanın en hızlı ve güçlü okçusu Tozkoparan İskender vardı. Diğer tarafta ise onun azılı düşmanı ve zaman bozanların lideri Cenk vardı. Herkes bu savaşın sonucunu merak ediyordu. Tam savaş başladığı sıradaysa savaşın ortasında büyük bir ışık patlaması oldu ve gelecekten olduğunu anladığımız birisi geldi. Ardından kendini İskender'e tanıttı. Bu gelen Mete'ydi ve bir önceki sezon işte bu şekilde final yaptı. Böyle heyecanlı ve nefes kesici bir sezonun ardından hepimizin aklında sonraki sezonun ne zaman başlayacağı sorusu oluştu. Bu videoda edindiğim bilgiler doğrultusunda dizinin ne zaman başlayacağı hakkında tahminde bulunacağım. Daha önce yaptığım birçok tahmin doğru çıkmıştı. Umarım bu tahminim de doğru çıkar. Daha önce yapımcı Elif Hamamcı yaptığı bir paylaşımında dizinin yeni sezonunun T R T'de yayınlanmayacağını söylemişti. Dizinin T R T yerine T R T'nin dijital platformunda yayınlanacağını söylemişti. Yani yakında T R T de tıpkı Netflix ya da Exxen gibi bir dijital platform kuracak. Tozkoparan İskender yeni sezonuysa bu platformda yayınlanacak. Bu platformun ücretli veya ücretsiz olacağı hakkında bir bilgi bulunmuyor. Yani Tozkoparan İskender yeni sezonunun yayınlanabilmesi için öncelikle T R T bu yeni dijital platformu kurmalı. Yaptığım araştırmalara göre bu dijital platform hala yapım aşamasında. Bu platformun yapımıyla ilgilenen T R T Genel Müdürü Mehmet Zahit Sobacı bu platform ile ilgili şu açıklamalarda bulunmuş. T R T vizyon projelerinden biri olarak inşallah bu senenin sonuna yetişirse iki bin yirmi üçün ilk çeyreğine uluslararası dijital platformunu inşa edecek. Toplumsal, vicdani ve ahlaki sorumluluğun parçası olarak bu çağda T R T kamu yayıncısı olarak bu dijital platformu kurmak zorunda. Geleceğe yönelik vizyon işlerimizden biri bu. Dijital platformu inşa edeceğiz. Ki çok katmanlı, çok boyutlu, çok coğrafyalı, çok dilli, çok maliyetli, zor bir proje. T R T Genel Müdürü Mehmet Zahit Sobacı bu açıklamayı iki bin yirmi iki Mayıs ayında yapmış. Yani proje o zamandan beri yapım aşamasında.
Eminim ki şu ana kadar büyük bir kısmı tamamlanmıştır. Açıklamada da gördüğümüz üzere bu dijital platformu iki bin yirmi üçün ilk çeyreğine kadar yetiştirmek istiyorlar. Yani bu platform Şubat veya Mart ayında çıkmış olacak. Bu platformun kullanıma açılmasıyla biz izleyiciler de bu platform sayesinde Tozkoparan İskender'i izleyebileceğiz. Şu durumda dizinin başlayacağı net tarihi vermek zor. Fakat T R T Genel Müdürü'nün yaptığı açıklamaya göre T R T dijital platformu Şubat veya Mart ayında açılacak. Yani en geç Mart ayında Tozkoparan İskender yeni sezonuna kavuşacağız. Peki sizce bu platform ücretli mi olacak? Yorumlarda sizlerin fikirlerini de bekliyorum. Bir sonraki videoda bu konu hakkında konuşabiliriz. Eğer o videoyu kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.